Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra geriden merhaba. Bugün sizlerle önemli bir konu konuşacağız. İlk önce size bir tane sözüm vardı, onu söyleyeyim. Türkiye maçını izleyemeyenler veyahut da bakamayanlar için size skoru söyleyeyim. Şimdi buradan özet şöyle. İlk olarak bir sıfır onlar öne geçtiler. Daşyan'la. Sonra bir de bizim bildiğimiz bir tane oyuna Bertu diye bir arkadaşımız girmiş. O da çok güzel bir o ceza sahası içinden gol attı ve bir bir maç berabere bitti. Son dakika attı ama Bertu golü ve berabere kaldık. Yenilseydik çok kötü olurdu. Güzel maçtı. Tebrik ediyoruz Türkiye'yi. Umarım bir dahaki maçları da kazanırız. Önemli bir konuş konuşacağız. En son yüklediğim videoda hatırlıyorsanız kamerayı bir süreliğine kapatmıştım ve kardeşim bana şey demişti. Niye onları öldürür müsün demiştim. Ben de hayır dedim. Orada şöyle bir sorun oldu. Bir. Orada bu, bu kelimeyi kullanan birçok YouTuber var. YouTuber dediğim bunu kullanan belki de dünyadaki birçok YouTuber bu kelimeyi kullanmıştır. YouTuber diyorum. Öyle işte şuymuş buymuş o medyaları boş ver. Benim umurumda olan tek şey YouTube. YouTube'daki o kelimeyi kullanan beni, bu lütfen beni bu videoyu linçlemeyin. Söylüyorum. Söylüyorum size. Ben ben öyle bir şey dedim ama bunu yapmayacağım. Böyle bir şey yapamam tabii. Beni benim öyle bir şey yapma bir hakkım yok. Onların da öyle yapma bir hakkı yok. Ama lütfen benim videomu linçlemeyin. Linçlenmesi gerekiyorsa da bunları ben onlardan öğrendim. Onları linçlemeniz gerekiyor. Beni linçlemeniz gerekmiyor. Bu konuyu kapatalım. Sizlere söylemem gereken şeyler var. Yakın zaman içinde artık okullar açıldı biliyorsanız. Bu aralar pek video gelemiyor. Sadece pazar ve cumartesi günü tabletimi alıp sizlere video yükleyebiliyorum. Bu süreç içerisinde size bayağı video yükleyip kanalı büyütmeye çalışacağım. Sizler için. Haydi görüşürüz. Sizleri özleyeceğim ve görüşürüz.